Bugün sevginin yasasını öğreniyorum. Kardeşime verdiğim, kendime verdiğim hediyemdir. Senin yasan budur Yaradanım. Benimki değil. Ben vermenin ne demek olduğunu anlamamıştım. Arzuladıklarımı kendime saklamam gerektiğini düşündüm. Sahip olduğumu düşündüğüm hazineye baktığım zaman hiçbir şeyin olmadığı ve asla olamayacağı boş bir yer gördüm. Bir rüya paylaşılabilir mi? İllüzyonun bana sunabileceği ne olabilir? Fakat bağışladığım herkes bana bu dünyanın değerli gördüğü her şeyin ötesinde değeri olan bir hediye verecek. Bağışlanmış kardeşlerimin tüm kasamı cennetin hakiki hazineleriyle doldurmalarına izin veriyorum. Sevginin yasasına bu şekilde uyulur. Bu şekilde evladın uyanır ve sana döner. Birbirimize Yaradan'a yakın olduğumuz kadar yakınız. Yaradan ne kadar da yakınımızda. Suçluluk rüyasının sonu ne kadar yakındır. Yaradan'ın evladının kurtuluşu ne kadar da yakındır.